Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere diğer videolarımdan bir değişiklik yapıp dışarıya çıkıp dışarıda video çekmek istiyorum. Tabii ki paten de sürmek isterdim ama fakat çok fazla rüzgar olduğundan dolayı şu an bu videomuzu sizlerle kapalı bir alanda, biraz da insanların olmadığı bir alanda çekeceğiz. Tabii ki de dışarıda, o yüzden maskemiz yok. Eleştirmeyin hemen. <laughs> Neyse. En son bir videonun altında arkadaşımız şöyle yazmıştı. Birkaç yorum atmış ve soru cevap videosu istemiş. Ben tabii ki de genel bütün soru cevap videosu değil ama o videonun altındaki yorumları cevaplamak istiyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşımız şöyle demiş. Serkan H S R V kardeşimiz, belki izlerse videoyu like atsın, yorumda sabitleyebilirim veya başka bir arkadaşım. Onun dışında gayet güzel bir video olmuş. Haftada bir iki video evet güzel olur demiş. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Haftada bir iki video atmalı mıyım? Bu tarz konuşma tarzında vlog veya canlı yayın olabilir mi? Eğer bu konuda ne düşünüyorsanız yorumlara yazın. Onlara göre bir karar vereceğim. Demiş ki şehir içinde patenle emniyetli gezi yapılabilmek için hangi seviyede paten sürücüsü olmak gerekir? Zaten aslında videonun konu başlığı bu. Patenle şehir içinde rahat bir şekilde gezmek için hangi seviyede bir sürücü olmamız lazım? Öncelikle siz şehir içinden kastınız trafiğe çıkacaksanız, çünkü genelde şehir, şehir içi dediğimiz yani ara sokaklar dışında çoğu zaman her yerde arabalar vardır. Arabaların yanından geçmeniz için ve arabalardan kendinizi korumanız için veya kendinizi gösterebilmeniz için ilk yapmanız gerekenlerden birisi gerçekten güzel bir fren yapabiliyor olmanız lazım. Yani istediğiniz zaman istediğiniz yerde durabiliyor musunuz? Bu çok önemli. Veya kaçabiliyor musunuz? Yani bir yerden bir yere zıplayabiliyor musunuz? Hemen bir yerden bir araya girip kaçabiliyor musunuz? Veya ne bileyim dönebiliyor musunuz? Bunlar önemli. İlk şeyler buydu. İstediğiniz zaman fren yapabiliyor musunuz? İstediğiniz yerden kaçabiliyor musunuz? Veya durmak yerine kaçabiliyor musunuz? Diğer önemli bir şey de tabii ki de hızlı gidebilmek, dengeli olmak. Bunlar başlangıç seviyesindeyken sizlerin sokakta paten kayabilmeniz için önemli şeylerden birisi. Onun dışında tabii e, T frenle veya işte böyle yokuşlardan falan inebiliyor musunuz? Bu da çok önemli. Çıkabiliyor musunuz? Diyelim yokuş aşağı iniyorsunuz, fren yapmanız gerekiyor. Zaten yokuş aşağı inebiliyorsunuz, fren yapmayı da biliyorsunuzdur veya kendinize güveniniz vardır. Dediğim gibi yokuş aşağı inebiliyorsanız, e, ne bileyim en, en az otuz santim kırk santim bir yerlerden atlayabiliyorsanız, aşağı veya yukarı atlayabiliyorsanız, bu tabii ki de sizin sürüş seviyenizi arttıracaktır ve siz şehir içinde paten sürebilirsiniz. Dediğim gibi esnek olmanız gerekiyor. Onun dışında e, sizlerin biraz daha zıplayıp atlayabilmeniz gerekiyor ve güzel bir fren yapmanız gerekiyor. Bunları yapabiliyorsanız şehir içinde dengeniz vardır zaten. Dengeniz de varsa şehir içinde paten sürebilirsiniz. Tabii ki de bir pateninizin de fitness değil de urban paten olursa, seksen milimetre en az tekerlekler olursa çok daha iyi olur. Diğer soruyu okuyalım. Demiş ki bu kapsamda yeni başlayan kişi haftada ne kadar çalışarak veya kaç ayda bu seviyeye gelebilir? Evet, şehir içinde sürmek istiyorsanız arkadaşlar, normalde ben pateni başlangıç seviyesi on beş gün bir ay bir süre veriyorum. Yani kendinize gelinmek için. iki ay sonra üç ay sonra de, biraz da atlamaları falan başladığınızda kendinize cesaret oturduktan sonra aslında patene başladıktan üç ay sonra falan şehir içinde çok çok rahat, güvenli bir şekilde paten sürebilirsiniz.
dört beş ay sonra da hani yokuş aşağı çok rahat inebilirsiniz, çok şey var. Yokuş aşağı olmadığını düşünürseniz şehir içinde kendinizi idare etmeniz için üç aylık bir seviyede gerçekten şehir içinde çok rahat arabaların arasından geçerek, önünde durarak, fren yaparak bu seviyeye gelebilirsiniz. Hangi hareketleri çalışması ve nelere dikkat etmesi gerekir? Tabii ki dikkat etmesi gereken en önemli şeylerden birisi görünür olmak. Yani görünür elbiseler giymek gibi, siz gidip de gece kayıyorsanız gidip siyah bir tişört veya mont giymeyin. Özellikle beyaz giyin, yeşil giyin. Bunlar en çok görünen renklerdir. Turuncu giyin, fosforlu renkler giymeye çalışın. Dediğim gibi en çok dikkat etmeniz gerekenler ani fren yapabiliyor musun? Bir power stop, bir paralel slide yapabiliyor musun? Bu önemli konuydu. Hangi hareketleri çalışması gerekiyor? Bence kesinlikle fren hareketlerine çalışması gerekiyor. Ani dönüş hareketlerine işte yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derece dönebiliyor mu? Bir yere atlayıp inebiliyor mu? Zıplayabiliyor mu? Bu hareketler çalışsın. Şehir içinde ulaşım maksatlı gezinti için hangi tip paten kullanılmalıdır? Arkadaşlar gezinti için bence kullanmak istiyorsanız fitness patenleri sizin için iyidir. Fakat fitness patenlerinde de düşük modellerde Fit üç gibi, Fit yüz gibi, Fit beş yüz gibi modelleri alırsanız sizin için birazcık sıkıntı olabilir. Neden derseniz bu patenlerin tekerleri genelde küçüktür. Yani yetmiş altı milimetredir ve tekerlekleri çabuk eriyecektir. Yani urban bir paten, hareket pateni dediğimiz patenler, şehir içi patenleri sizi çok rahat e, götürecektir. Onun dışında demiş ki mesela tatilde Marmaris'e gittim ve şehir merkezinin her yerini patenle gezmek istiyorum. Bu konuyla ilgili kapsamlı bir video yaparsan çok sevinirim demiş. Bunların hepsiyle alakalı. Diyelim ki bir şehire gittiniz, paten kaymak istiyorsunuz. Bence yapmanız gereken ilk şeylerden birisi bir paten grubu var mı? Bakın. Instagram'dan bakın. Hemen bulursunuz zaten. Veya konumları etiketli skate parklara bakın. Oradaki insanlara sorup nerelerde kayabileceğiniz, nerelerde kaymanızın güzel olacağını veya bisiklet yollarına bakın. En kolay bisiklet gruplarını bulabilirsiniz. Hemen yazın. Bisiklet yolu var mı? Bisiklet yollarında şehir e, sahil kenarlarına paten kayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında patenle temel bir başlangıç videoları demiş. Dediğim gibi bu bir başlangıç videosuydu veya işte emniyetli paten nasıl sürülür, şehir içinde paten nasıl sürülür, nasıl sürülmeli, nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkında bir videoydu arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı veya yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı dikkate alıyorum ve elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Instagram adresimi de videoya zaten eklemiş olacağım şuraya buraya falan. Diğer videolarımı da buradan veya şuralardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.